Bir başka daha acısı bid'atçıdır. Bid'atçı küfür ehli denmeyecek derecede İslam inancına ters düşmüş insandır. Ehli sünnet zıttı ehli bid'at. Bid'at nedir? Dinden olmayan bir şeyi icat edip sonradan dinmiş gibi insanlara gösterir. Ehli sünnet vel cemaat, Peygamber Efendimiz ve ashabının inancı ve gidişatı üzere olan insanlardır. Peygamberimizin inancı ve ashab-ı kiramın inanç ve gidişatını terk edene ehli bid'at denir. Bid'at ehli her ne kadar da kafir değilse de dalalettedir. Ehl-i sünnet mezhebinin dışındaki insanlar gibi ya da bazı inançları taşıyanlar gibi. Bu zaruret-i diniye dediğimiz dinin inanılması esas olan bir esasını inkar etmemiş. Fakat dilde çok meşhur olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı hadislerinde tespit olan hususları inkar etmiş. Kafir değil ama öyle. Fakat dikkat edelim, dünkü ders, geçen haftaki dersimizde de geçmişti. Zaruret-i diniye yani Kur'an-ı Kerim ayetiyle ve mütevatir hadisle sabit olan bir hükmü inkar eden kesinlikle dinden çıkar. Böyle bir insan kafir olduğu için o adama zaten namaz bile düşmez, arkasında namaz hiç kılınmaz. Fasık ve bid'at sahibi bir kimsenin imamlığı tahrimen mekruh, harama yakın mekruh. Çünkü fasık dini işlerde ciddi değildir, laubali insandır. İmam Muhammed ile İmam Malik'e göre bunlara uymak temelde caiz değildir. Ama bizim mezhebimizin kuvvetli görüşüne göre mekruh da olsa uyulduğu zaman namaz sahihtir. Gözleri görmeyen bir kimsenin de imam olması doğrusu hoş değildir. Bunun sebebi onun küçük göründüğünden değildir. Genellikle temizliğe dikkat edememe ihtimalinden kaynaklanır. Hanefi, Maliki ve Hanbelilere göre gözleri görmeyen kimsenin imamlığı tenzihen mekruh. Yani helala yakın mekruh. Ağır bir mekruh değil. Evet. Sebebi de temizliğe yeterince riayet edememe ihtimalidir. Ancak Hanefiler cemaatin en bilgilisi olma durumunu istisna etmişler. Yani bazen öyle olur ki mesela Abdullah bin Ümmü Mektum'da ama o sahabe efendimiz olduğu gibi Peygamberimiz başka yerlere savaşa veya giderken onun yerine kaim makam bırakmıştı, kaymakam. O namaz kıldırırdı Müslümanlar. Bugün de büyük bir alim, Devlet bir görev vermiş, kadılık gibi. Ona hizmet edecek emrinde insanlar vermiş. Bu insanlar onun temizliğine, elbisesine, bulunduğu yerlere dikkat ediyorlar. Bu gibi fesada götürecek hususlara engel olunursa imamlığında bir beis olmaz, mekruh olmaz o zaman. Cemaatin istemediği kimsenin imamlık yapması da mekruhtur. Bir kimsenin kendisini haklı olarak kerih gören cemaata imamlık yapması hem de tahrimen mekruhtur. Haramı yaptırmak. Dikkat ederseniz buradaki nokta, cemaat imamı sevmemekte haklıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle imamların kıldığı namazın başının üstüne geçmeyeceğini beyan buyuruyor. Semaya yükselmez diyor. Yani Allah kabul etmez buyuruyor. Bu bir korkutmadır. Dolayısıyla imam örnek insandır, önder insandır, rehber insandır. Her hususta öyle olmalıdır. Bir imam cemaat tarafından sevilmiyorsa ve bunda da haklılık payı varsa o adamın onlara imamlık yapmaması, daha doğrusu hiç imamlık yapmaması lazım. Rızkını gitsin başkasının kendi yesin. Evet, hadis-i şerifi kitabımız almış, kendisini istemedikleri halde bir cemaate imam olup öne geçen kimsenin namazını Allah Teala kabul etmez. Hadis-i şerifi Ebu Davud, Tirmizi rivayet ediyor. Fakat kerahati gerektiren bir hal veya imamlığa daha ehliyetli birisi bulunmadığı takdirde cemaatin kerih görmesine bakılmaz. Çünkü bu takdirde cemaatin istememesi meşru sayılır. Başkası yok. Namaz kılacak ehil. Ya da herkes öyle.